Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Büyük Savaş'ta Bloom ve diğer Winx Kulübü perileri karanlık güçlere karşı öğretmenlerinden de yardım alarak korkusuzca mücadele ettiler. Ama kötü düşmanları Darker'ın adamları perilerin Magix'teki bütün arkadaşlarını yakalamışlardı. Yine de bütün bunlar gelecekte onları bekleyen mücadeleler için yalnızca bir başlangıçtı.
Anka kuşunun gölgesi.
Bu olmayacak. Birazdan beni bulacaklar.
Pekala, bir bakalım. Bir düşüneyim.
Ha?
Tamam, şimdi buldum. Yok, olmaz, bekleyin. Biraz daha düşüneyim. Hmm, işte eğer sola gidersem sizin ağırlığınızı. Bir dakika bekle. Ben üç dediğim zaman o dönecek ve sihir gücünü geri alacak. İşte böyle. Böylece eğer şu üstümüzdeki şeyden kurtulursak eminim ki bir saniye içinde bu korkunç yerden çıkabiliriz.
Aa, iyi. Umarım bu daha önceki elli planından daha iyidir.
Tamam, herkes dinlesin. Önce dördümüz kafesin dibine doğru uçacağız ve Digit'le Pifte takip edip kenarları tutacak. Digit sağ tarafı ve Pifte solu. Üçe kadar sayacağım ve herkes yerine geçip duvara doğru inanılmaz güçlü bir sihir yapmaya hazırlanacak.
En azından hareketlerimiz düzenli ve ahenkli olacak mı?
Şşt, susun, biri geliyor.
Oh, kim olabilir ki?
Kim acaba?
Hmm.
Aa!
Oh!
Aa!
Aa.
Aa!
Kim bu?
Layla, sen iyisin. Seni de yakaladıklarını sanıyorduk.
Evet, yakalamışlardı.
O korkunç yaratık mı?
Oh.
Ah, evet. Yine de şansın yardımıyla hücrenin penceresinden kaçmayı başardım.
Oh hayır, olamaz. Bu çok tehlikeli.
Pif nasıl? O iyi mi?
Evet, çok iyi. Onun için endişelenmiş olmalısın.
Sonuçta o senin bağlı cücen.
Pif, misafir böyle karşılanmaz. Bak, kim gelmiş?
Aa, tuta puta tuta puta ta.
Ha?
Ah.
Aa, a tuta puta.
Seni gördüğüne memnun olduğunu söyledi galiba.
Sağ ol Digit ama şimdi konuşacak vaktimiz yok.
Peki bizi buradan dışarı çıkarabilecek misin?
Nasıl olur bilmiyorum ama sizi almadan gitmeyeceğim çocuklar. Aa, çok güçsüzüm. Hiç gücüm kalmadı.
Oh, sanırım çıkış şu duvarda.
O halde belki... Ah!
Tuta puta tu puta ta.
Layla, sen iyi misin?
Patatu pati tuta.
İyi olacağım. Darker gücümü biraz azalttı o kadar.
Buradan hemen çıkmamız lazım.
Ama kanatlarımız o iğrenç yağla kaplandı ve uçamıyoruz.
Herkes hazır mı?
Evet. Bir mini peri böyle seyahat edemez.
Hiç asil değil. Bu halimle tırmanamayacağım ve uçamayacak kadar güçsüzüm. Merdivenden çıkacağız.
Tuta puta ta ti puta pa.
Demek bu kız benim kalemden kaçmaya teşebbüs ediyor. Değersiz periler, onunla güvende olduğunuzu sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. <laughs> Ve sana gelince küçük aptal peri, seni karanlık canavarlarımla durduracağım. Uyan gölgelerin hakimi. Efendinin çağrısını duy. <laughs> Kurbanınız ana çıkış kapısına gidiyor. Kıza istediğinizi yapın ama mini perileri canlı istiyorum. <laughs>
Ah!
İşte kurtulduk.
Harika, giriş katına ulaştık bile.
Buradan dışarı çıkabileceğiz.
Şimdi herkes beni izlesin. Hesap makinemi çıkararak ne yapacağımıza karar vereceğim. Ah, şarjı bitmiş.
Hmm.
Sanırım çıkış burada ama benim de gücüm azalıyor.
Çok haklısın. Çok güçsüz hissediyorum. Daha fazla konuşamayacağım. Bu bana o günü hatırlatıyor.
Çata, şimdi sırası değil, sonra konuşuruz, tamam mı?
Layla bak.
Elbisem kirlendi.
Başardık.
Hemen kutlamaya başlama.
En azından Layla'ya tezahürat yapabiliriz. Hadi Layla, döv onu.
İmdat!
Güvendeyiz.
O hayır olamaz, yine geliyor.
Olamaz. Ah!
Aptal kız, demek bana karşı çıkacak kadar güçlüsün. Mini perileri bana ver.
Asla, onları almana izin veremem.
Senin anlamsız cesaretinden sıkılmaya başladım. Ama sorun değil, hatalarının bedelini ödeme zamanı geldi.
Ah!
Bu nasıl olabilir? Senin çok güçsüz olman gerekirdi.
Bir periyi yenmek o kadar da kolay değildir.
Öyle mi? Ha?
Ah!
<laughs>
Ah! Hayır! Hayır! Ah! Ah!
Elveda peri.
Ah!
Kimse bu yükseklikten düşünce hayatta kalamaz. <laughs>
Vay canına. Her şey harika görünüyor. Bütün Alfea partiye hazırlanıyor. Öteki periler mi? Bilmem neredeler.
Güzel.
Hey, tekne orada.
İki artı beş, dört metre daha gitmem gerekiyor.
<laughs> Kiko bak, Musa ses kontrolü yapıyor. Çok güzel çalıyor. Hey Musa, Flora'yı gördün mü?
Evet, çiçeklerle ilgileniyor tabii ki.
Merhaba. Burası harika görünüyor. Bu defa kendini açtın.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Yardım gerekiyor mu?
Hayır, teşekkür ederim. Her şey kontrol altında.
Tamam o zaman. Belki Stella'nın yardıma ihtiyacı vardır. Onu gördün mü?
Duyduğum kadarıyla çok önemli bir şey yapmak için az önce dışarıya çıkmıştı.
Aa, neden şimdi? Mağazada denediğim zaman üzerime oturmuştu. Neden hep böyle şeyler beni buluyor?
Stella, sen iyi misin?
Hayır değilim.
Aa, bu ne dağınıklık böyle?
Şimdi iyi bir arkadaş ol da bana yardım et.
Stella, söyler misin burada ne oldu?
Baksana. Mükemmel elbiseyi bulmam tam iki saatimi aldı.
Aa.
Ama şimdi bana olmadığını görüyorum. Bu yüzden şunu çıkardım ama onu daha önce giydiğimi sanıyorum. Yalvarırım Bloom, yardım et.
Stella, sana nasıl yardım edebilirim? Sen bir yıldızsın. Yoksa odanı toplamak için sihir yapmamı mı istiyorsun?
Ama sorun bu değil ki.
Gidip gerçekten ihtiyacı olan birine yardım etmem gerekiyor.
Hayır gitme.
Görüşürüz. Stella, güzel görünüyorsun.
Yardımına ihtiyacım var.
Ne giyersen giy güzel görünürsün. İnan bana.
Ama Brandon'la en son partiye gitmemin üzerinden öyle çok zaman geçti ki... beni hangi elbiseyle gördüğünü bile unuttum. <laughs>
Peki, madem kimsenin yardıma ihtiyacı yok, biz de fıstık yeriz o zaman. Ha? Neydi o? Hey sen, çok şirinsin. Korkma, canını yakmayacağım. Ne kadar şirin bir sihirli hayvansın sen. Gel. Ah, zıpla bakalım. Aa, buraya gel. Aa! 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 Hey! Ah, ha? E, bekle. Hmm. Buraya daha önce geldiğimi hatırlamıyorum. Hmm. Nerede olduğumu bilmiyorum ama Güneybatı Kulesi'ne yaklaşıyorum galiba. Aa, galiba buraya geldi. Nerede o? Bir duvardan geçmiş olmalı. Hmm. Bir kapı. Buralarda bir yerlerde olmalı. Ah! Vay canına.
Aa!
Evet, neden geldin buraya?
Burası harika bir yer. Alfea Kütüphanesi bununla karşılaştırılamaz bile. Neden bunu daha önce duymamıştım?
Çünkü hiç kimse burayı bilmemeli. Kendine gel. Hem benim cüce kampüs atımı korkutuyorsun hem de Alfea'nın gizli sihir arşivine giriyorsun.
Burası ne kadar geniş böyle.
Ben Mini Peri Concardo'yum. Bu iki sihirli hayvan da benim arkadaşlarım.
Çok şirin.
Benim görevim Faragonda için sihirli arşivi korumak ve meraklı öğrencileri uzak tutmak.
Gideyim mi?
En azından kendini tanıtabilirsin.
Benim adım Bloom ve buraya yanlışlıkla geldim. Peki mini peri ne demek?
Tatlım, biz mini periler sihirli yaratıklarız ve perilerin kötülerle savaşmasına yardım ederiz.
Perilere yardım mı ediyorsun?
Evet, aslında bazı periler ve mini periler arasında derin bağlar vardır. Aşık olmuş gibi ve ikiz kardeş gibi birbirinden ayrılamazlar.
Gerçekten mi?
Biz buna bağ deriz ve bu bir mini peri için çok önemlidir.
Keşke benim de bir mini perim olsaydı. Peki ya sen? Faragonda'ya mı bağlısın?
Hayır, ben bu arşive bağlıyım.
Bir odaya bağlıyken yalnız kalmıyor musun?
Hayır, aslında beni mutlu eden arkadaşlarım olan sihirli hayvanlarım var. Onlara cüce hayvanlar denir. Onlar bizimle yaşar ve yeteneklerini bize verirler.
Vay canına. Aa, olamaz, geç kaldım.
Ne oldu?
Başım gerçekten belada. Partiye geç kalacağım.
Durma, git o zaman. Arkadaşların seni bekliyorlardır.
Parti başlıyor.
Ha, bu çok iğrenç.
Bloom'u bu kadar oyalayan şey ne acaba?
Beklemekten sıkıldım artık. Ayrıca geç gelmesi gereken kişi bendim, değil mi?
Geliyorum.
Ha?
Ah, ah, üzgünüm, geciktim.
Üstelik birkaç dakikada değil.
Ne oldu sana? Sen iyi misin?
Evet iyiyim Flora ama sanırım en hızlı kıyafet değiştirme rekorunu kırdım. Teşekkür ederim Kiko. Nasıl görünüyorum? Saçım olmuş mu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Etek hakkında değil mi? Ben sadece şey...
Bir dakika şöyle dur.
A-
Ben boşuna güzellik perisi değilim, değil mi?
Ah, dinleyin.
Ah, Sesi duydunuz mu?
Galiba çocuklar geliyor.
Acele et Stella.
Bir dakika.
Aa!
Aceleyle güzel olamazsın biliyorsun.
Ah,
Ah!
Geliyorlar.
Kim? Nerede? Hani?
çok garip. Bir ses duyduğuma eminim.
Ben de. İkimiz de yanıldık mı acaba?
Ah evet, işte oradalar.
Sky.
Hadi Brandon.
Aa, çok iyi.
Ryder neredeyse ona çarpıyordu.
E, belki e, çocuklara yeni bir manevra öğretiyordu. <laughs>
Merhaba.
Hadi ama Sky, etkileyici bir giriş yapmak istediğini söyleyen sendin. <laughs>
Ah.
Sky, sen iyi misin?
Tabii ki. Yine de daha sakin bir giriş yapmayı tercih ederdim. Sence de öyle değil mi güzelim? Hı?
Ha?
Bu Timmy.
Merhaba kızlar, sizi görmek çok güzel.
Alfea'ya hoş geldin Timmy.
Siz o kadar yolu bizi görmek için mi geldiniz?
Hayır, seni görmeye geldik gün ışığı.
Herkes başlamaya hazır gibi görünüyor.
Hadi bir şey kaçırmak istemiyorsak gidelim.
Öğrenciler, profesörler hoş geldiniz.
Ha, teşekkürler, harika.
Karanlıklar Ordusu'na karşı verdiğimiz mücadeleden sonra okulumuzu eski haline geri döndürebilmek için çok çalışmamız gerekecek. Eğer bunu başarabildiysek bu özel bir perinin cesurca çabaları sonucunda gerçekleşti. Bloom, lütfen buraya gelir misin?
Vay canına Bloom, bu harika.
Evet, hadi git Bloom. Seni bekliyorlar.
Hayır, dur bir dakika. Evet, <laughs> böyle çok daha iyi. Şimdi herkesin ilgi odağı olmaya hazırsın arkadaşım.
Olmaz, biz Winx'leriz. Her şeyi birlikte yaptık. Siz olmadan bunu başaramazdım çocuklar.
<laughs> Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Oraya birlikte gidiyoruz.
<laughs> Al, bir dakika şunu tutar mısın?
Ve şimdi Alfea Perilik Okulu'nun açılışını ilan ediyorum.
Umarım bütün yıl böyle geçer.
Bence de.
Bana mini perilerin nerede oturduğunu söyle.
Bizden hiçbir bilgi almaya hakkın yok senin.
<laughs> Gerçekten mi?
Hey, arkadaşlarımı rahat bırak pis zorba.
Pekala.
Roket, Digit.
Mükemmel. Şimdiden bütün gücünüzü kendimde hissediyorum. Sizin sihriniz benim. Şimdi sıra sana geldi. Hepinizi teker teker öldüreceğim. Ta ki bana kasabanızın nerede olduğunu söyleyene kadar. Gücünüzü oradan alıyorsunuz değil mi?
Onları rahat bırak. Aa,
Şimdi konuş. Ya da öl.
Bloom, bugün çok sessizsin. Her şey yolunda değil mi?
Ben iyiyim Sky. Sadece küçük bir macera yaşadım.
Ne? Başın beladaydı ve sen yakışıklı prensini yardıma çağırmadın mı?
Canavarlarla dolu bir macera için çağıramazdım.
Ne oldu?
Şey, aslında bu tuhaf bir hikaye. Ve ben hiç kimseye anlatmamak için söz verdim.
Ne yani? Ben senin için hiç kimseyim, öyle mi?
<laughs>
Ben olmasam ne yapardı? Üzerinde korkunç bir tişört vardı. <laughs>
İçimde bu yıl annem ve babam hakkında gerçekleri öğreneceğime dair bir his var.
Yardıma ihtiyacın olduğunda bana güvenebilirsin.
Onu hiç güzel gördünüz mü? O kızıl saçları sanki yangın söndürücü gibi görünüyor.
Hey.
<laughs> Aa, bakın kim gelmiş. Acaba bize nerede oyalandığını söyler misin?
Tekne bana simülatörü nasıl ayarlayacağımı gösteriyordu.
Aa, evet doğru. Bunun üzerine söylenecek bir şey yok tabii. Hep söyleyecek bir şeyim vardır. Son sözü mutlaka Stella söylemelidir.
Hey, hava kararmak üzere. Kızılçeşme'ye gitmemiz gerekiyordu.
Hey Bloom.
Ne oldu?
Ağaçların arasında bir şey var.
Hoşça kalın çocuklar. E, siz ne yapıyorsunuz? Nereye böyle?
Hey, sen iyi misin?
Bloom, o iyi mi?
Hmm. O gayet iyi. Sadece biraz yorulmuş.
Hadi uyan. Kendine gel hadi.
Iıı, bu da ne böyle?
Hmm, bu bir mini peri gibi görünüyor. Ama onun neden bir cücecini var? Anlayamadım. Kim bu kız? Ona ne olmuş olabilir?
Winx Kulübün bir sonraki bölümünde Bloom ve arkadaşları Layla'nın iyileşmesine yardım edecekler. Bu sırada gizemli düşmanları kötü ittifaklar kuruyor ve perilerin arkadaşlarının kılığına giriyorlar.
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli
Biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz, biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.